Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam ediyor.
Bizim yokluğumuzda Sevgi Hanım diş hekimi Doktor Gizem Kılıç ve ortodonti uzmanı Doktor Emir Bahman Şahbaz'ın yanına gitmiş. Dişleri beyazlatılmış ve ön dişlerindeki çarpıklık şeffaf plak kullanılarak düzeltilmiş. Şimdi ise geriye kalan işlemleri güzel hekimimiz Gizem Hanım tamamlayacak.
Evet, e, ön iki dişimiz, bu dişin adı santral diş. Ön iki santral dişimizin orada gördüğünüz gibi simülasyonunu da yaptık. Ön taraflarında tırtıklar var. Şimdi buralara dediğimiz gibi e, kompozitlerle bir bonding işlemi yapacağız. E, böylece Sevgi Hanım'ın ön iki dişlerini hem daha çok uzatmış olacağız. E, böylece daha tavşan, daha genç ve dinamik bir görüntüye kavuşmuş olacağız.
Hocam hastalarımızın daha e, iyi anlayabilmesi için e, bonding işlemini biraz daha açıklama şansınız olur mu?
Tabii ki bonding işlemi e, çok az bir pürüzlendirme yaparak dişlerden, e, dişi tamamen kesmeden buralara kimyasal bağlanma yöntemiyle kompozit dolguları kullanıyoruz. E-max yaprak porselenleri alternatif olarak kompozit laminalarda yapabiliyoruz. Biz burada dişin yüzeyine bir kompozit lamina değil, dişlerin uçlarına biraz uzatma yapabiliyoruz. Yani dişlerde ufak tefek oynamaları biz bonding işlemiyle yapabiliyoruz.
Hocam eskiden yapılan e, dolgularda e, dişlerde e, renklenme veya işte belli bir süre sonra, çok kısa süre sonra değiştirme e, durumları oluyordu. E, onunla ilgili bir açıklama yapabilir misiniz?
E, tabii ki yani hocam aslında şöyle, yani uygun yapılmamış e, restorasyonlar veya doğru polisaj dediğimiz doğru düzeltme yapılmamış restorasyonlar zamanla renklenebilir. E, aslında kompozitler e, minimal düzeyde renklenmelidirler ama renklenirler mi? Bir porselene göre evet daha çabuk renklenebilirler.
Hekimimiz her zamanki gibi sağlık önlemlerine oldukça dikkat ederek özenli bir şekilde işlemlerini tamamlıyor.
Evet hocam, Sevgi Hanım için neler yaptık? Bir hatırlayalım mı?
Evet, Sevgi Hanım için öncelikle e, diş taşı temizliği, diş eti tedavileri yapıldı. Ardından Emre hocamız ortodontik tedavilerini başarıyla bitirdi. E, ve en son olarak da bonding işlemimizi yaptık. Bunu size şu an göstermeyi çok isterdim ama heyecanlanın istiyorum. Bugün göstermeyeceğiz. Ne zaman hocam?
Finalde.
Finalde görüşüyoruz. Sevgi Hanım, işleminiz bitti. Çok geçmiş olsun. O güzel beyaz gülümsemenizi finalde herkesle paylaşacağız. Görüşmek üzere.
Herbal Essentials'ın sunduğu on Yaş Genç devam edecek.